Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle cs 1.6 aim CFG'mizi şey yapıyorum arkadaşlar, paylaşıyorum. CFG paylaş demiştim. CFG'mizi böyle aktif ediyoruz. Xh gg nokta cfg yanlış yazdık. Aktif oldu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle bir aktiflik, yani burada tabii ki de hemen farkımızı koydu. O paylaşım olduğu için bunlar tabii normal beyler.